Sürü toz döküldü.
Dökül.
Dökül.
Evet. Aşağı aç. Buraya gel.
Dökmüş üstünü
Evet. Evet.
öpsekilden deden sonradan sonra odaya odaya girmiş.
Evet.
Odayı ki kutuları ma kutuları çalıştırma balış başar başlamış başlamış bir kitap buluşmuş, kitabı bulmuş, kitabı üstüne gerçek nasıl yazıyormuş.
Evet. Başlamış. Evet. Bulmuş. Evet. Evet.
Kendi kendini acaba bir masal nasıl gerçek olabilir ki diye düşünmüş.
Evet.
Sonra da ne kadar saçma diye söylemiş.
Evet.
Ama bu durumu merak et murak merak ettirdi etmekten de durmamış.
Etmekten.
Kitabı kipa, kitabını ki, kitabını kitabın kapağını açıp açıp
Kitabın. Kitabın kapağını. Evet. Açıp. Evet.
kapıyı
Hayır, hayır. Şaşırdın. Açıp.
açıp
Buradasın. Burayı oku.
açıp açıklama açıklama açmamakta türü tereddüt
Açmamakta. Tereddüt. Evet.
eden bir anda kapıyı çevirmiş. İşte tam o anda puf diye bir ses duyulmuş
Evet. Evet.
ve kendisi bir sayısını içine buyurmuş.
Buluvermiş.
Bu da vermiş. O arı o an rı o an
O an. Evet. O an. Evet. Ne?
ne
Yap.
ne
Evet. Yapma.
yapma tanınca bilinmiş. Makta evine düşana Pinkiyo'yu inci Rapunzel'i önce odada işte kırmızı başlıklı kızı açmış, sıkmış ama
Tamam. Sen birazcık bozdun. Neyse.
hazırlıklı bozuldu.
Devamını yarın okuyalım, olur mu?
Önce bir Rapunzel'ini Pinokyo'na çok.
<laughs> Tamam. Hadi bay bay.